Balkan Savaşları sırasında Osmanlı Devleti İngiltere, Fransa ve Rusya'nın güven vermeyen tutumlarından dolayı bu devletlerden uzaklaştı. Buna karşılık kendi siyasetine daha yakın gördüğü Almanya ile ilişkilerini artırdı. Almanya da Osmanlı'nın kendi yanında savaşa girmesini istiyordu. Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa katılmasıyla yeni cepheler açarak savaşı geniş alanlara yaymayı ve üzerindeki savaş yükünü hafifletmeyi, Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan faydalanarak İngilizlerin sömürgeleriyle bağlantısını kesmeyi, Osmanlı halifesinin dini gücünden faydalanarak İngilizleri sömürgelerinde zor duruma düşürmeyi amaçlamışlardır. Ancak Almanya Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücünden faydalanma gibi bir amaç gütmemiştir. Çünkü Osmanlı Devleti'nin güçlü bir ekonomik durumu yoktu. Doğru cevap B seçeneğidir.